Haydi bakalım. yirmi iki tane Akeçeta, Akeçeta için kırıyorum. Tak. Priest Pendant'la başlıyoruz. Hop. ikide sıfır. Tak. Jude Belt aldık bir tane. Old Red Dragon. Old Roach. Eyvah eyvah eyvah. Akeçeta ne oluyor? Tak. Bronze Belt. Yapma bunu. Iron Belt atmaz burası. Güzel droplar alırız da rezil olmayız can dost. Eyvah. Oğlum güzel bir şey ver lan. Ver. Kimseye bir şey söylemedim. Eyvah, son bir mi kaldı? Hop. Sövme kankim la. Sanki biraz kasaya çalıştın bebişim. Nasıl? Tak. Bir ay yokum. İmkanı yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Kaç G B tuttu? kırk. Anne. Kaldırın şu dropları ya. Gel oğlum. E, güzel bir şey ver lan artık. Oğlum o droplarla kazansa ne? Puh. E, ver. Ali Boy çıktı bir tane de. E gel. Hop. Old roll. Olur olur. Ver oğlum. Hadi oğlum bir rol roç bir şey ver lan. Rezil etme bizi lan. Bir şey alamıyoruz. Oo güzel. Yani güzel dediğim. Hop. Bununla durup bakabileceğim bir şey alamadılar. Yani bakacağız.
Çok tak. Rogue Blade. Tak. Bu kadar kötü olmamalı oğlum. Haydi. Çok kötü gidiyor dostlar. Buradan bir yirmi otuz G B bir şey çıkmasa daha kırk kutu var. Bak gerçekten çok büyük bir kutu.
Yak kendini yak.
Ruby Ring ne ananı.
Aşk için ölmeli aşk o zaman. Ölmeli aşk o zaman.
Tak tak tak.
Düştüm yokuş düşlerden düşe düşe bir haleyim yalnız.
Tak tak.
Yaban insanlar biraz bildim demek, kendini bilmek demek.
Ya glass versene.
Hayat demek değildir sabah öğle akşam yemek yemek. Bilekle yemek ise hüner demek.
Tibet.
Bunun için savaş gerek.
Bir glass ver.
İnsan hiçbir ayakkabılarını istikametime çevir ki yürüdüğün yollar doğru olsun ki.
Ver oğlum ver. L K P geliyor. Öne mi geçti lan L K P ile?
Gider, yolu bitmez ki gider de gider. Karar budur maruzatım.
De.
Ey zamak davranmaktan zor.
Old F R çıkıyor kanka.
Katıl bak kolay mı zor?
Sen bu kadar bir kötü, sen bu kadar kötü kutu değildin be hayatım ya.
Budur maruzatım. Ey zatı pakım sübhaniyem, ilhamına muhtacım. Dayanmaktan.
Son şans. Tak. Kırıp alıp gidiyorum. Tak tak. Tak tak. E bari biz kazanalım. Ver lan bir şey.
Dibe batmadan içinin bir teli bile sezerim ben. Wow. İzledim bu filmi ben önünden.
Buradayım be, buradayım oğlum.
Ağlamayacaksın eğer ki ben ölürsem.
Tak.
Ya. Yanlış anlama da öyle güzel gülün bana. Ey an yanına almadan çakışır.
Tak tak tak. Saşop Saros ne?
Batmadan içimde bağıralım yanımda kalmasan bile.
Bir G B. Kazandık.
Ha, satılmış resmen bu hisler ve bizden daha çakışır yollarımız dibe batmadan içimde bağıralım yanımda
D C Flash yok ki hayatım. Ya gelen takılara bak.
almadan yanına almadan dibe batmadan içimde bağıralım yanımda kalmasan bile.
Gelen takılara bak, kafayı yiyeceğim.
Canımı almadan yanına almadan.
Tebrik ederim. Eyvallah bebişim. Al bu o zaman Diamond Ring'le benden sana gelsin. Olmadı. Son on iki.
Gelmiyor babalar, ben ne yapayım ya? Ben ben ne yapayım ya? Gelmiyor ki kardeşim.
Karmaşık her şey, katlandım dertlerin bu da benim.
E o zaman
Harladım ateşi sönmeyenler dolu içimde hayata mahkumum nedense bir içimde yok İnce düşünceler yeşil.
ver. Abi seksen sekiz tane gerçekten bak sinirlenmeye başladım ama. Bir sinirlen, gerilmeye başladım ama gerçekten mi yok ya?
Hepsi birden sadece anlar o an annem dilimden. Açtığım ateşli yollardan yandı.
Oğlum biz buradan neler neler aldık lan.
Yaptım hepinizi küller. Hedef alır silahımın üstünden. Belalar kalkmadı üstümden. Bütün
Hiçbir şey yapmıyor, kafayı yersin ya.
yağcılar çekti gönlüm
Old P E. Baksana şuna. Ya şu tipe bak, şunun kafayı yersin ya. Kişi başı on G B dört kişi katıldık evet yani. Son iki.
Bütün yıldızlar gülümser. Yağcılar çekti gülümser.
Vay be.
Bilmiyorsun ama çok geçti üstün.
Do- dolandırıldık yani.
Suyla bir de balayı yapan aldılar Leyla.
Halbuki bugün çok da yayın şeydi yani, karlıydı dostlar.
Tanır kalayı boş koy gitsin koftidir bu.
Facia yani, inanılmaz kötüydü ya. İnanılmaz kötüydü ya. Bronze Learning elli elli altmış M herhalde. Libol seksen doksan M belki bir G B. Judy A G T Bronze Bell Taş. Bir adam akıllı Curse var. Katılmayanlar şu an bayram ediyor. Naslıcığım bana bir şey söyle de.